Aslında bir programda anlatmak yetmez. Ee, çok iyi bir şekilde araştırılması gerekiyor. Bu arada tekrar söylüyorum, ben e, Duisburg'da Özgün Müzik Evi'ni halen çalıştırmaktayım. Güzel bağlamalarımız var, gitarlarımız var. İsteyen olursa arkadaşlarımız temin edebilirler benden. Duisburg'da Özgün Müzik Evi Avadung Zentrum'da, yani Landfermann Straße yirmi altıda bana ulaşabilirler. Telefonum sıfır iki sıfır üç elli altı çift sıfır kırk dokuz. Bu telefondan bana ulaşıp sorularınız varsa onlarla da onları da cevaplamaya hazırım. Şimdi şelpe tekniği diyor. Şelpe tekniğinde bugün sizlere e, elle yazılmış, Türkiye'de belki de ilk şelpe tekniği olan sevgili Erol Hoca'nın Şelpe Bir'den kitabından bir örnek vereceğim, sunacağım. Bundan bir sunu yapacağız. Biliyorsunuz bunun ikincisi de çıktı. Avrupa'da eğer bunu isteyen arkadaşlar varsa bu kitapları benden temin edebilirler. Çünkü ben e, hep bilimsel olarak e, çalışmalarımı yaparım. Kaynaklara dayalı olmayan türküler kesinlikle öğretmeden yana değilim. Doğru olan şeylere, türküleri, eserleri işlemeye çalışırım. Sizlere söz verdim. Önümüzdeki günlerde de Haydar Haydar işleyeceğiz. Daha öncedeki söz, bütün sözlerimizi teker teker yerine getirmeye çalışacağız. İsteklerinizi yerinize getireceğiz. Şimdi şelpe tekniği diyoruz. Bunu birçok arkadaşımız uzun zamandan beridir sıkıştırıyorlar. Hocam illa bir şelpede teknik gösterir misin diye. Şimdi te, şelpe tekniği nedir biliyorsunuz. Tezenesiz e, saz çalma genellikle pençe, şelpe, şerpe terimleriyle ifade edilmektedir. Şimdi bugün burada konuştuklarım sadece bu kitap içerisinden bazı yerlerini sizlere söyleyeceğim. Bir de acizane kendi fikrim de olur, onu da sizlerle aktarmak istiyorum. Yani burada söyledik pençe, şelpe, şerpe terimleriyle ifade edilmektedir. Pençe, Malatya, Arguvan, Kahramanmaraş, Elbistan, Gaziantep, Şanlıurfa'da özellikle Kısas Köyü, Tunceli, Sivas, Tokat, Amasya gibi yörelerde el ile tezenesiz saz çalmaya verilen attır diyor araştırmalarda. Anadolu'ya özgü bir adlandırma olan pençe terimi aslen diyor Farsçadır. Sözlük anlamı penç, beş ve pençe beş, beşlisidir. Ozanlık geleneğinin kökü olan şamanizmde şamanların kuş kıyafetiyle e, ayın yaptıkları göz önünde alınınca insan eli ile pençe arasındaki e, bağlantı rahatlıkla kurulabilmektedir. Şamanizm inanç kültürüyle bağlantılı olan pençe motifi Asya, Anadolu hikaye ve menkabelerinde de göze çarpmaktadır diyor. Yani şimdi burada ben kitabı tamamen size okuyamayacağım. Sadece birkaç yerlerde e, bazı yerlere not aldım onları. Şunu belirtmek istiyorum. Alevi toplumunda bu terim tanrısal gücü simgeleyen tutma, dokunma organı olan eli ifade eder. Yani pençe vurma veya pençe atma deyimleri ise tırnakla çekerek sazı çalma anlamındadır. Pençe düzeni denilen bir saz akort şekli de vardır. Ayrıca bu toplumda kullanılmakta olan pençeyi Ali Aba ile müzik terimi olan pençe arasında bir bağlantı olduğu görüşü yaygındır diyor. Burada e, Alevilerle olan kısmını bu kadarla bırakacağım. Çünkü bunu anlatmakla bitiremeyiz. Özellikle diyor geleneksel <clears throat> el ile bağlama çalma tekniğinin e, şehirlere yansıması, Türkiye genelinde tanınması, bu konuda çalışmalar yapılması oldukça uzun bir süreci kapsamaktadır diyor. Bu da Ahmet Yamacı döneminden başlamıştır. Talip Özkan, Ozay Gönlüm, Ramazan Güngör, Hamit Çine gibi <clears throat> ustalarımız yıllarca bunları bireysel çalışmalar yapmıştır. Fakat yöresinde el ile çalma geleneğinde bulunan ve Haydar Acar gibi usta yorumcuları dinleyen Sivaslı Hasret Gültekin biliyorsunuz aramızdan doksan üç yılında ayrıldı. Talip Özkan'la da uzun süre çalışıp o yıllarda çok güzel çalışmalar yaparak tekrar gündeme getirmiştir Hasret Gültekin'le. Daha sonra Arif hocamızın da zaten uzun yıllar çalışması, çalışmalarıyla sürekli güncelliğini korumuş ama belli zaman zaman duraksamalara uğramıştır ama ona rağmen gene de doksanlı yıllardan sonra Erdal Erzincan'ın çok ustaca derlediği <clears throat> yapıtlarıyla beraber Erol Parlak'ın da güzel araştırmalarıyla bilimselleştirilip ve günümüzün e, özellikle notasyon sisteminde e, evrensel bir boyut kazandırılmıştır şelpe. Bugün yani biz elimizdeki notaları bizim okulumuzda istediğimiz Alman hocaların hangisine verdiğimizde rahatlıkla bu notasyon sistemini tanıdıkları için o yüzden bir sıkıntı çekmiyoruz. Buradan sevgili Erol Hoca'ya ve Erdal Erzincan'a da e, sevgi saygılarımı sunuyorum. Çünkü onların e, çalışmasıyla bu tamamen gün ışığına çıkıp en azından bilimsel Avrupalı dostlarımıza, yabancı kültürlere şöyle güzel böyle bir çalışmayı kazandırmıştır. Tabi burada sevgili Erol Parlak'ın çok büyük bir çalışması var, göz nuru var. İki kitaptan oluşmaktadır. Bu ikincisi de çıktı. Yani bunun tamamen bilimsel notasyon sistemine dökülerek yazılmaktadır. İsteyen kişiler bunları kısa zamanda belli teknikler aldıktan sonra rahatlıkla hayata geçirebilir. Fakat şimdi biz burada şunu işleyeceğiz. Yani Burada ön alıştırmalar var. Özellikle bağlama gibi, nasıl bağlamaya yeni başlayınca parmak egzersizleri yaparak başlıyorsak, şelpenin de aynı tarzda çalışmaları var. İşte bağlamayı tutuş şekli, pençe vurma şekli, çekme şekilleri, çarpma çekmeler, sol elin çalışması falan gibi vesaire vesaire bir sürü çalışmaları var. Biz bunları tabi burada dediğim gibi maalesef inceleyemeyeceğiz. Ben burada sizlere yapabileceğim tek bir şey varsa kısa zamana, zor da olsa güzel hafif bir eserle bağlamayı, şelpe tekniğini sizlere tanışmaya ve tanıtmaya, aynı zamanda o eseri sizlere öğretmeye çalışacağım. Zaten eser biliyorsunuz tek vurmalı, yani tek telde ifade edilecek Deriko deyip onu deneyeceğiz. Bakalım burada başarılı olacak mıyız? Ama ben umarım ki bağlama çalımında nasıl ekranlarda ki öğrenmeye başladınız, ilk zamanlar zor olacaktır ama zamanla bu da oturacak. Eğer zaman aşımında bundan faydalanabilirseniz ekrandan, ileride zaman zaman bölümler içerisinde şelpede teknik veya bağlama tekniğinde şelpe tekniği üzerinde sizlere de eserler öğretmeye çalışacağım. Şimdi burada tabii bir söz konusu olan bir şey var. Çok önemli. Buradaki parmak numaraları, tel numaraları tamamıyla Batı enstrümanlarında kullanılan işaretlerin aynısıdır. Bilemiyorum bunu tabii şöyle de olabilir. Aşağı yukarı e, gitar metoduyla özdeşleşmiş şekilde de e, algılayabiliriz. Çok iyi bir çalışma olmuş, titiz bir çalışma. Tabii bu arada şelpeye özgü vuruşlar da var, terimler var. Bunları temin edebilmeniz e, elbette ki zor olacaktır. Yani baş, boş tele e, sıfır denilmiş. Birinci alt tel zaten biliyorsunuz daire içerisinde vardır. Burada e, işte G harfi konulacak. Sağ el ile göğüs üzerinde çalma pozisyonu diyoruz. Bir yuvarlak içerisine S konulmuştur. Safta el ile, sol el ile, sağ el ile gibi gibi işaretler var. Fakat bu işaretlerin hepsini ben sizlere burada zaman içerisinde anlatmaya çalışacağım. Türkü üzerindeki işaretleri yazarak sizlere bunun aşağı yukarı nasıl olduğunu kısa zaman içerisine aktarmaya çalışacağım. Bugün öncelikle bir bağlamamızı elimize alalım. Ha, şelpede ısınma hareketleri diyebiliriz. Bunda da bağlamada olduğu gibi ısınma hareketleri yapabilirsiniz. Kendinize özgü veya bağlamanın kendi öz durumuna özgü olarak çalışmalar yapabiliriz. Örneğin şelpede tutuş şekli dik olmalı. Yani şu şekilde Görüldüğü gibi e, dikey bir şekilde aşağı yukarı kırk beş derece durumda durup burada bağlamanın gövde kısmını dizinize dayayarak burada bir denge sağlama açısından bu şekilde tutmanız gerekiyor. Kolunuzu bu şekilde bağlamanıza hakim ol-, olmanız açısından bileğiniz şöyle kırık olmalı. Daha önce de söyledim. Vuracağınız perdenin hemen önündeki perdeye baş parmağınızda ilk zamanlarda denge sağlamak açısından sürekli baş parmağınızı şurada tuta-, tutabilirsiniz. Ya burada daha geçen hafta da söylemiştim. Dik bir şekilde vurup çekeceksiniz. Burada üst telde, orta telde, alt telde görüldüğü gibi üst tel, orta tel, alt tel, üst tel, orta tel, alt tel, üst tel, orta tel, alt tel. Şimdi şelpe tekniğinde böyle bir yol izleniyor. Vurduğunuz sesle elinizi çektiğiniz anda, parmağınızı çektiğiniz anda çıkan sesin hesabını yapmak durumundayız. Yani örneğin şurada vurduğumuzda bu mi sesi ise çektiğimizde la çıkacaktır. Çünkü üst boşta tınlayan tonumuz la'dır. Bakın şöyle olur. Mi, la. Tabi nota birimleri bir dörtlük olarak alırsınız. Sekizlik olarak al-, alabiliriz. O normal notasyon sistemindeki şekli kullanıyoruz. Şurada mi, la. Daha sonra orta tele geçiyoruz.